Avcılar. Soğuktur çınarın suyu, Kertmendir atamın yurdu. Dedem olur Çolak Durdu, ne güzelsin sen avcılar. Kozak Dağı zirvededir, davar yatağı eriklidir. Solak Dağı görkemlidir, ne güzelsin sen avcılar. Bekçi Osman, Topal Ahmet, iyi avcıdırlar elbet. Gidemezsin yakar gurbet, ne güzelsin sen avcılar. Çamlı tarla yeni yurt, dağlarında gezer kurt. İçimizde var bir umut, ne güzelsin sen avcılar. Tanır bakacağı seyran yeri, yayla yeridir İğdeli. Ağaçları iri gövdeli, ne güzelsin sen avcılar. Mağaraları dizili, tatlıdır üzümü pestili. Çobanında olur yılan dilli, ne güzelsin sen avcılar. Çınarlı bucak bahçesi, Kılıport cennet köşesi. Taş köprüden gelir su sesi, ne güzelsin sen avcılar. Aşağı mahalle bahçeli evler, değirmen obasında börklüler. Ayvası, hurması niceler, ne güzelsin sen avcılar. Su geleğinde olur kuşlar, boz boyunda avcılar. Duzlağın tepede maçlar, ne güzelsin sen avcılar. Acer yolun altı koca taş, Nacı'nın harabı yamaç. Kuşlukta yersin bulamaç, ne güzelsin sen avcılar. Bağlıkta guguk sesi, yılanlı ceviz bahçesi. Hanastır en yücesi, ne güzelsin.